Merhaba arkadaşlar. Baştan başlatmayı unutmuşum ama bakın müthiş itemler var. Yine de başlatalım dedik. Arkadaşım Anıl'da da çok güzel itemler var.
Evet. İki tane diamond kılıç buldu Umut.
Evet abimiz işte. Artık biz chest aramaya geçtik. Adam arıyoruz yani. O derece.
Kaç kişiyiz?
Bakayım. 4 kişiyiz.
Çok 4.
Gel dışarı. Biraz adam arayalım.
Ya oklu bir adam vardı.
O öbür adamdı.
Ha pardon. Doğru.
Ben onun okla yayını aldım.
Hı. Tuzağa düşüyormuşuz. Buk çukuruna.
Küfür ederim vallahi bak. Aha şurada.
<laughs>
Hay, ne oldu lan?
Tırsıyorum ya. Şimşek düşünce.
Oğlum şimşek bize düşmez, sen merak etme. Nereye gidelim?
Nerede chest var? Yine nerede chest gördün?
Nerede? Sen neredesin?
Bilmiyorum.
Ha gördüm.
Sen neredesin? Yanıma gel, ben seni göremiyorum.
Arkandayım. İçine girdim.
Adam dalın.
<laughs> Benim lan o.
<laughs> Şaka yapıyorum. Ne tarafa gideceğiz? Ben seni takip edeceğim.
Gel.
Bu savunma ne işe yarıyor?
Daha az canının gitmesini sağlıyor. Sırayla savaştığımızda mesela önce o, sonra sen savunma yaparsın birbirine. Ama sırayla savaşmak çok saçma olur. Lan sen nereye gittin?
Abi.
Ha gördüm seni.
Ah, yine yakında biri öldü. Chestler ne zaman yenileniyor?
Lag mı oldu lan?
Evet. Chestler ne zaman yenileniyor?
Gece olduğunda. Gece olunca spawn'a uçacağız. Şimdi dolaşalım. Şurada chest vardı büyük ihtimalle. Ama spawn'mış orası. Gel şuraya gidelim.
Kaç kişi kaldık? Abi lag var ben.
Hala 4 kişiyiz. 3 kişi öldü. Üçünü de biz öldürdük lan.
Sen. <laughs>
Olsun, sen yardım etmesen birinde ben ölüyordum. Arkadan da var.
Abi. Lag. Tekrar beni ışınlıyor.
Neredesin?
Kayboldum işte, lag var.
Ha gördüm seni. Bende pek lag yok ama sen de çok var.
İnternet yavaş. Abi yine ışınlandım ben bir yere. Biri bir şey yiyor. Ha sen.
Ben <laughs> biri bir şey yiyor.
Ha, pantolonunda demir olsa ne güzel olur. Oğlum sen niye hala olduğun yerde duruyorsun? Oha vurdum, hareket etmedin. Uçmadın. Lan! Çağrıda sorun var diyor. Aa, hareket etmiyor lan bu. Çıktı. Hayır. 3 kişiyiz. Neyse ben biraz adam öldüreyim de. O gelir sonra. Kesin şu an küfür ediyordur. Çağrı kapandı ya. Aha, aha. Tek başıma kaldım. Oh yeah. Kazandım.